Evet bacım. Kıvırcık saç bakım rutini. Bir saat önce uyandım ve saçlarım her uyandığımda bu şekilde kabarık oluyor. Ve hemen saçımı yıkıyorum. Ama sıcak suyla değil, hani böyle orta ılık bir suyla yıkıyorum. Çok sıcak su kıvırcık saça bence iyi gelmiyor. Ve saç şekillendiricimi tabii ki uyguluyorum. Saç şekillendiricisi çünkü kıvırcık saç için vazgeçilmez bir şey zaten. Ve saçımı duruladım. Havluyu şu şekilde zınk attırıveriyorum. Avokado yağı süreceğim tabii ki. Neden? Hem saçlarımı yumuşacık yapıyor, hem parlaklaştırıyor, hem de taranmasını daha kolay bir hale getiriyor. Şöyle çok fazla olmadan uçtan uca şu şekilde zınk zınk zıttırı zıttırı fıttırı fıttırı güzelce uyguladım. Ve saç sütü tabii ki. Ya bu hem çok güzel kokuyor, buna bayılıyorum. Bu da hem saçımı çok yumuşacık yapıyor hem de parlatıyor tabii ki. Kabarıklığını önlüyor. Ben çok kabarık sevmiyorum ya. Bazen seviyorum da hep sevmiyorum. Öyle çok kabarmasın. Ve ne kadar taranır halde olduğunu da size kanıtlamak istedim. Şu şekilde gösteriyorum. Evet. Kıvırcık saç bakım rutinimiz bu kadardı.